Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale oynayacağız. En son buraya kadar ilerledim. Ben biraz kamerayı biraz geri mi alsam? Kolum yetişmiyor da. Hala hayır. Şöyle bir ayarlayabilsem. Ayarlayamadım. <laughs> Neyse tamam. Oldu. Bugün Papyrus fight yapacağız. Ama kamera düşmezse. Ben buralara geçtiğimde açacağım. Arkadaşlar şu an bilgisayar dondu. Kaç kere denedim. Olmuyor. Bir daha deniyorum gene onlara. Yani. Yok. Arkadaşlar olmuyor. Ben ayarlı yapıp geri döneceğim. Arkadaşlar o kadar çok dedim ki anca şey oldu. Açıldı da yarısı gözükmüyor. Papyrus'umuz da güzel gözüküyor şurada arkada. Şurada garip gözüküyor bende. Normal gözüküyor, görebiliyorum kamerayı. Ben mouse'u da kenara almak istiyorum kolumu rahatsız etmesin diye. Papyrus. Pat. <laughs> Anam. Ben biraz oynamıştım. Bir. Seni bağışlayacağım. Papyrus. <laughs> Papyrus seni bağışlayacağım. Bir sana Papyrus. Böyle bağışlayacağım seni sürekli. Zıplamıyor. Sıçtık.
En son bisküvit. Bak. Senin ağzını yüzünü kıracağım, haberin yok. Gerçi kırmayacağım ki. Popüler olmayı düşünsen anca. Arkadaş popülerliği satın alamazsın biliyorum ama arkadaşlar daha önemli. Pislik Papyrus. Birkaç kere vuracağım. Akıllan eşek. Ve fena can götürüyor. Şöyle. Hadi bu da son <laughs> bisküviti. İnşallah ölmeyiz. Evet. Sen bağışlanmayacaksın. Öyle öldürüleceksin. Onu ben niye içine yürüyorum? Öf. Öf. Ekran fazla parlıyor. Şöyle daha güzel gözüküyor bunu. Şöyle. Tamam. <laughs> Öf ya. Yani köpek kafasına atıyorsun. Çok çok şaşalsın desem. Klavyeye vurdum ha sinirden. Şurada geri dönüyordu, evet. Gel de işte eve gireyim. Eve girelim. Lan bunun anahtarı var mı yok mu? Senin kapını nasıl açabilirim? Anahtarını nereden bulacağım ben seni? Bura nere? Geç.
Şöyle geçelim. Bu bölümde Papyrus'u yenebileceğimi hiç bilmiyorum. 2-3 kere denedim. Tamam, şunu geç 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 geç. Kafanı gözünü yaracağım senin. Hop. Hop, böyle saldırım olur. Hop. Puh. Vuramadım. Evet Papyrus, yenileceksin. Beni deli etme Papyrus. Papi. Gerçi seni bir can bırakıp bağışlayacağım. Sen bana öyle yapıyorsun.
Canı gitmiyor lan.
Ya, kardeşim de yanımda bu arada. Yeni gelmiş herhalde.
Benim geldim evet.
Ne canı gidiyor. Canı gidiyor. 37 gitti. Neyse.
Kaç canı var daha?
Bir sürü canı var. O nasıl hasar veriyor kardeş? Ana. Bak şu son. Tamam. Alacağım. Daha çünkü çok şey var. Zıplamıyor. Neyse anca zıpladı. Vuralım şuna bir. Zıplasana. Zıplamıyor bu. Hah. Şöyle 30 9 can gel.
Bayağı bir can. Bence en zoru bu.
Değil. Hiç de zor, en zor değil bu. Delireceğim artık.
Bir canın kalmış. Bir can.
Delireceğim.
Senin. Senin bir canın kalmış.
Tabii Çınar bir can kalınca <laughs> benim köpek kafasını atıyor.
Kardeşim hiç bilmiyor şu an oyunu. <laughs> Daha güçleri var Çınar bu arada. İnşallah Samsun olmaz. Bu virüsü yenemezsem zaten onu hiç yenemem. Gerçekten hiç yenemem. Şöyle geçelim. Papyrus. Seni bu bölümde geçemezsek bir dahaki bölümde geçeceğiz. Seni her türlü geçeceğim ben. No.
Kaç?
Şimdi şöyle. Pat. Ağzını yüzünü kıracağım seni. Buradan sağ kalabilecek şey tek kişi benim. Bu mu? Bu mu seni saldırı? <laughs> Neyse olmadı. Sana no hit yaparsam iyi olur. Evet, yapamadım. Şöyle pat. Şöyle patla ya. Ya. Çarpıp durma şunlara. Deli ettin beni. Zıplasana. O çarpmıyor. Ay. Ay.
Canın yine kaldı.
Evet kalıyor çünkü. Ağzımı yüzümü <laughs> kırıyor Papyrus. Neyse arkadaşlar bölüm bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Papyrus'u ben yenmeden durmayacağım. Papyrus'u ezeceğiz.
Bye bye.
Şu an hala bitirmiyorum. Bak şuradaki notu okuyacağım. Bana köpek mi dedik? Göreceğiz. Not from Papyrus. Yok.
Hı. Bu evden mi çıkıyoruz?
Evet.
E bu kilitli değil mi bu ev ya? Dışarıdan kilitli. Ama Papyrus bizi bu eve atıyor. İlginç. Hı. Bye bye.